<gasps> Demirlerimiz var.
Nereye gidiyorsun?
Oy lan bunları unutmuşuz biz. Aa maden buldum.
Evet sen yaptın.
Vallahi buldum.
Daha yap.
Fakir koş.
Sen oraya nereden gittin ya?
Fakir burası nere? Koş koş koş. Aa, öldürdüm. Görüyor musun? Bu ne la böyle? Woo!
Oha! Adem'de toprak gibi.
Yerde bir cüce vardı. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Modlu Minecraft'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Bugün yanımda Fakir var yine. Hoş geldin kanka.
Aşağıda.
Çantaları da elimizde tutuyoruz ki arkadaşlar sizlere gösterelim. Modlu Minecraft'ta madene devam ediyoruz. İkinci bölümündeyiz arkadaşlar. Böyle bir çanta yaptık. Mining Backpack diye. Yapılışını da sizlere göstereyim. Bayağı kolay. Ben video öncesinde yaptım bunları Fakir'le beraber. Çünkü video çok çok uzun oluyor, onu fark ettik. Şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bayağı kolay. Ee, şöyle demir koyuyorsunuz. Yün falan var, ip var. Çok kolay yapılışı var arkadaşlar. Bunlara bugün madenleri koyacağız.
Abi şunu bir açsana.
O ne lan?
Aç bakayım şunu, açabiliyor musun?
Oha, kitlemeyi de bulmuş. Aa, açabiliyorum. Açabiliyorum, açtım bu arada.
Bırak.
İçindeki alacağım.
Hayır geri al. Tamam tamam geri.
Al. <laughs> Arkadaşlar bunu almadım ya.
Nasıl?
Videoya geçmeden önce de arkadaşlar videomuza on bin like atmayı unutmayın lütfen. Her on bin like geldiğinde videolar uzun uzun geliyor, haberiniz olsun. Kanalımıza da abone olarak her gün videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün maden ikincisini yapacağız. Baya baya şey bulduk. Bunları buraya depolamamız lazım. Değil mi fakir reis?
He.
He.
Ne tarafa doğru gidiyoruz?
Ne tarafa doğru? Önce şunları ben bir depolayayım da şu çantaya. Envanterde yer kalmıyor arkadaşlar. Şunları koyalım bulduklarımızı.
Onlar yapabiliriz abi çantaya.
Benim çanta doldu aynen, bir tane daha. Bunun büyüğünü yapacağız ilerleyen zaman. Şu anlık yeter ama.
Abi sende şey var mı? Cina var.
Cine bar.
O. Hı.
Nasıl bir şeymiş? Cine bar. O ne?
Maden ya. Hani kırmızı maden var ya.
Vallahi bilmiyorum fakir. Bilmiyorum fakir. Şu anda tek isteğim şuradan birazcık su almak. Şu Allah buradan gidiyoruz. Şunu da buraya atmıştım, hala burada ya. Oha, şeyde yüzüyorum arkadaşlar, bildiğiniz petrolde yüzüyorum. Dostum sen bekle, ben geliyorum.
Ve altın var.
<gasps> Demirlerimiz var.
Nereye gidiyorsun?
Oy lan bunları unutmuşuz biz. Çök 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 çök, hepsine çök. Bunlar lazım arkadaşlar. Aman aman aman. Fakir.
He.
Kanka bu arada maden videosunu bayağı beğenmişler ha, haberin olsun.
Vallahi mı? E, o zaman beğendilerse işte ikinci bölüm geliyor.
Yes.
Aa, magnezyum buldum.
Ee, yalnız ben suyu bulamadım. Su nerede vardı? Şuradan çıkalım.
Nasıl yani?
Vallahi billahi suyu bulamadım. Pet.
Suyla çıkmıyor ki yukarı. Kıra kıra çıktık yine.
Yok, ben suyu aldım ki lavların altında elmaslar var. Elmas istiyorum ben. Elmaslar çok güzel çünkü. Buradan gidelim arkadaşlar şöyle.
Anlamadım ki.
Şuradan bir devam edelim kanka. Gel gel biraz daha araştıralım. Ve birazdan arkadaşlar birkaç...
Ya beni niye buraya soktun ya?
Vallahi bilmiyorum, buradan çıkmak çok zor abiden ya. Yavaş yavaş gidiyor karakter. Yüzme modu yok.
Şey yap, bir tane blok koysana abi. Şurayı kapat, kapatalım şuranın ağzını. Bak.
Aynen. Şöyle kapatalım.
Bak şuraya bir blok koy. Aynen. Hayır öyle değil.
Hop.
Heh, orayı kapat aynen.
Ha, sen ne buldun?
Altın.
Altın mı buldun? Sen sanki başka şeyler buldun da bana söylemiyormuş gibi davranıyorsun.
He.
Bana öyle geliyor.
Yo, ne alakası var?
Bilmiyorum vallahi, yakında kokusu çıkar.
Kokusu çıkarsa kötü kokar.
Kötü kokular. Evet evet, kötü kokular geliyor burnuma. <laughs> O su sesi var.
Yok yok gelmesin.
Kanka koş koş koş, su sesi var. Şuradan birazcık daha meşale yapayım.
Dur bir tane kazma yapıp geleceğim magnezyumdan.
Enderman sesi geliyor Allah'ım. Bende demir var mı? Ee, sekiz demir var arkadaşlar. Şunu yapmam lazım bu arada. Bu birazcık şart oldu. Hop, bir tane demir göğüslük yapacağım. Oh çok iyi. Fakir.
Ya bana yok mu?
Sana yok kanka. <laughs> Kalmadı demirimiz.
Ay.
Isıtmadık. Şu yukarımızı kazalım. Şu yukarıda bir yerde su vardı sanki ya. Ses hala geliyor. Belki de aşağımızdadır. Kıralım şöyle. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizlere sormayı unuttum. Kusura bakmayın. Kuvarsları da kırayım.
Ben de unuttum.
Var ya ne bulduysam kırıyorum. Çok güzel şeyler olacak yakın zamanda.
Oy!
Çok.
Abiş bir kazma yaptım, demirden hızlı kırıyor.
Vallahi de ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa, neredesin? Şuna bak, bak kır-, kırmızısına bak şunu.
Allah.
Gel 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 bak şimdi izle.
Oy. Versene bir kanka. İsmi ne, ismi ne, ismi ne? Belki bende vardır.
O, Osmium.
Gümüş mü?
Osmium.
Ozmium. Belki benim çantada vardır.
Al böyle yazılıyor.
Ozmium. Elektron var. Ember. Kanka bende yok. Versene ya.
Tamam verdim işte. Demiri bana ver ama.
Ee, Ozmium. He. Al kanka tamam. Fakir.
Demiri alayım.
Fakir bir şey diyeceğim sana kanka.
Heh. Heh.
Şimdi biz birazdan diamond bulursak diamondların hepsi benim oluyor değil mi?
Sana verdim zaten bendekileri. Bir diamond'la bir şey yapamam ki. Aa bak bundan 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 bak. Bak osmium bu. Osmium bu.
Aa bundan kıralım o zaman. Tamam bundan bende vardı vardı. Bunlardan ısıtmadığımız için. Oy sert yüz var. Bu daha güzel bence. Kurşun murşun bulduk. Bak ben dedim sana bir sürü yeri böyle arkadaşlar. Birazdan
Osmium, alüminyum bulduk.
şöyle bir maden keşfetsek çok güzel olur ya.
Ama şey buldum. Lead buldum. Lead. Lead ne demek?
Lead bilmiyorum. Silver var burada. Demir var. Hepsini topla.
Burada her şey var.
Şöyle çantaya da ara sıra bulduklarımı şöyle tıklayayım ben. Belki vardır arkadaşlar. İçlerine koyalım. Ha varmış tamam. Şuradan kırıyorum. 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 Hop. Allah şunu da kırayım. Bu ne? Uranyum. Demir. Güzel. Süper süper süper. Şunları da kıralım arkadaşlar. Fakir sana bir sorum var.
He.
Sen ne zaman fakir oldun?
Bak ben olayımı anlatıyorum. Bak, üçüncü kez anlatıyorum. Ben normalde zengin bir insanım. Buldum madenleri. Gömdüm gömdüm gömdüm. Sonra nereye gömdüğümü unuttum.
<laughs> Gerçekten mi?
He.
Şey değil mi ya? Aa sağda harita varmış şu ileride.
Nerede?
Şöyle mi gitsek acaba? Haritadan gözüküyor sanki maden.
Aa! Git bakayım oraya doğru.
Vallahi bilmiyorum. İnşallah doğru gidiyoruzdur.
Yok yok şurada. Evet evet haritadan gözüküyor. Ama bu tarafa gitmen lazım.
Yanlış gidiyoruz. Aynen aynen aynen. Bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Ya da
Evet tam buradan dümdüz kır. Evet evet buradan bak beni takip et. Beni takip et. Bak gel gel.
kanka oradan gitmeyelim bence. Bence yanlış gidiyoruz.
Bak bak gel buraya.
Tam geliyorum. Dur geliyorum.
Lütfen gel gel gel. Beni dinle.
Bir kere fakiri dinleyelim.
Bu tarafa doğru gidelim.
Bakalım ne olacak.
Bak şimdi iyi izle. Buradan azıcık ileride var. Aha. Nikel buldum. Bunları da kıralım gidelim.
Sen neredesin lan? Göremiyorum ben seni. Fakir. Kanka göremiyorum.
Buradayım.
İsmini görsem. Ah gördüm.
Buradayım. Bu taraf.
Aa doğru doğru doğru, buradan gidiyoruz. Doğru doğru, lav falan var ileride. Kesin var ya maden bulacağız.
Ee?
Kır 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 kır. Allah geliyor, gelsin şeyler. Fakir.
Ha,
Bu videoya kaç bin like gelecek? Hadi tahmin et bakalım.
bak valla bu videoya eğer yirmi beş dakikalık video izliyorlarsa en az on bin like gelecek. Ama benim içimden geçen on iki bin like.
İnşallah. Arkadaşlar ne kadar çok like atarsanız videolar o kadar güzel ve kaliteli oluyor. Bilmeyenler için hatırlatayım. Ayrıca de kafamın üstünde Instagram var. Her gün Instagram'da da aktifim. TikTok'umuz da var. TikTok'ta Bay Doktor. Ya bu yaşta bana TikTok kurdurdunuz. Helal olsun valla. Fakir ben yaşlandım artık ya.
Yok ben daha çok yaşlandım.
Baksana gözlerim çok güzel oldu ama. Gerçekte gözlerim mavi değil bu arada. Keşke mavi olsaydı.
Lens takınca mavi oluyor. Uy şey buldum. Bundan buldum.
Kömürleri almamız lazım. Fakir sen hep kömürleri unutuyorsun. Sonra ben hepsini gidip buluyorum var ya.
İhtiyacım yok.
İhtiyacın yok vay. Ben seninle görüşürüm, sen bekle.
Öyle.
Bu böyle diyor arkadaşlar, eve gidiyoruz her şeyi benden istiyor. Yemek yapmayı bilmiyor. Aa maden buldum.
Evet sen yaptın zaman niye?
Vallahi buldum. Fakir koş. Fakir koş.
Ha neredesin?
Şu demirleri de toplayayım. Demirler geliyor mu bana? Tam geliyor. Gel gel gel, ismime ismime gel. Sesime gel fakir. Oy.
Sen oraya nereden gittin ya?
Fakir burası nere? Koş koş koş. Allah bu ne la? Oy, şunlara bak ne güzel parlıyor. Ah! Creeper. Ah! Fakir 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 koş koş koş. Yardım et bana.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Kaslı ve yakışıklı fakirin geldi.
Allah fakir fakir help me help me help me. Yardım et.
Dur Creeper'la savaşıyorum. Uy! Creeper patladı, ışıklar gitti.
Sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel.
Allah iskelet geliyor.
Gel gel şuraya bak.
Headshot yedim.
Aa, öldürdüm. Görüyor musun? Bu ne la böyle? Woo!
Oha! Aa ben de toprak mı var?
Yerde bir cüce vardı.
Ne alaka?
Bilmiyorum.
Toprak buraları.
Burada kesin bir şey var arkadaşlar. Burası çok değişik bir yer. Oh my god. Bunlar ne böyle? Dur.
Oha!
Kanka su yok. Dur su bulayım, oraya şey yapacağım. Bu neymiş? Korelyum. Abi her şeyi kıracağız. Her şeyi. Aydınlatalım şuraları arkadaşlar.
Vallahi her şeyi kır. Bu ne?
Kanka su bul su.
Uranyum buldum. Oha şey buldum. Amastit buldum. Amastit buldum.
Amestis değil o, ametist. <laughs> Ya sen var ya bazen çok komik oluyorlar gerçekten.
Yok ben her zaman, yok ben komik değilim ha. Sonra dalga geçiyorlar komik.
Vallahi bilmiyorum.
Şapir buldum bir tane daha. Abi sende kaç tane sapir var?
Oy şunları alacağım. Bilmiyorum kanka da burada çok güzel şeyler var. Parlıyor her şey. Parlayan her şeyi seviyorum.
Baksana bir. Dur dur. Sapirleri bana versene, kazma yapayım. Aha ametisten kazma yapıyorum ben.
Kazma mı?
Gerek yok. Ametisten kazma yapıyorum.
Onları ben alacağım. Hayır. Hayır fakir. Fakir hayır. Fakir.
Hayır.
Hayır. Vallahi altını kırarım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Altını kırarım. Altını kırarım. Altını kırarım.
O zaman ben de böyle giderim. Ya tamam sana vereceğim hepsini. Söz veriyorum.
<laughs> Kıramıyorsun.
Yok kırıyorum.
<laughs> Aa kazması kırıldı.
Bir tane daha kazmam var. Hop alıyorum.
Allah. Ya fakir ya.
Hop üç tane aldım ben. Bende kaç tane oldu?
Ulan fakir.
Dört tane oldu bende.
Ulan fakir. Ulan fakir.
Ama hepsini sana vereceğim.
Benim bu arada ekstradan arkadaşlar dört kalbim var.
Al abi.
Allah! dört kalbim var değil mi? İskelet vurdu. Geber lan. Geber.
Abi şu şeyleri alsana.
Allah.
Kazma yap bize.
Alüminyum.
Al abi şunları.
Ametist.
Ahmet ismi alayım kanka. Yalnız backpack yine doldu ya.
Çünkü ben...
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar çok maden buluyoruz. Ne kadar çok şey var. Bu modlu Minecraft'ı çok seviyorum. Gerçekten kim ne derse desin çok güzel abi. Boron'u atacağım.
Abi şu şey sana ben şapir vermiştim. Bir tane versene. Bir tane.
Şapir mı? Dur al vereyim ya, al.
Bir tane.
Al sen de mi kazma yapacaksın?
He. Ama crafting table yok.
Eee bende var.
Koysana.
Bir şartla.
Ama ametistleri sana verdim dört tane.
Bir şartım daha var.
Yo ne?
Beni bir kere öp.
Ee, nereden? Kafanın arkasından.
Kafamdan niye öpüyorsun <laughs> ya manyak? Tamam tamam gel vereceğim gel.
Tamam şimdi ver. Ver ver ver.
Şunları alayım kanka. Arkadaşlar bu arada bu galiba madenin son videosu olur ama merak etmeyin.
He.
Çünkü her zaman maden yaparsak bence sıkıcı olur. Daha çok eğleneceğimiz aşırı şey var.
Alev atan golem burada. Alev atan golem burada. Yardım et.
Nasıl alev atan golem?
Allah'a burada onlar.
Nasıl bakayım? Ah!
Ölüyorum.
Allah! Sen çık, bırak lan fakiri peşi, bırak. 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 Allah çok vuruyor. Aa bu ne?
Öldürdük.
<gasps> Arçek bu ne? Burada ne var kanka bir bakayım. O nasıl zombi lan? Böyle zombi mi olur? Aa creeper da var. Patlıyor patlıyor patlıyor. Kırmızı zombi. Şey creeper. Allah. Fakir.
Abi.
Kanka gel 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 gitmeyelim gel fakir. No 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 gel gel gel.
Bitti.
Allah. Şunları da kıralım.
Tamam benim ametistimi ver.
Tam vereceğim. Şunları bir toplayayım. Bunlar çok güzel parlamıyor mu? Uf bunlardan kesin bir şey yapılıyordur var ya.
Abi bir şey diyeceğim. Burada bir sürü kristal var. Ateş, su, hava, toprak.
Aquavis kristal. Aquavis. Bunlardan ne yapılıyor? Bakalım şöyle ya. Aquavis. Uy bloklar yapılıyor fakir. Motor falan yapılıyor.
Tamam bana ama şeyimi ver. Şapirden kazma yapacağım hadi.
Tamam sana şapir atıyorum kanka bir saniye. Şunu bir yiyeyim arkadaşlar.
Bir tane at yeter. Aa atmana gerek yok, var bende.
Eee
Üç atmışsın.
yo atmadım.
Ee, üç tane oldu. Neyse koysana buraya crafting table.
Aa atmışım gerçi. Peki ametist mi daha iyi, şapir mi?
Onu deneyeceğiz işte.
Ametist. Bence hangisi daha iyi biliyor musun? Arkadaşlar ametist her zaman daha iyi.
Ametist.
Ben ametisten deneyeceğim.
Evet ya. Versene bana. Onu ben verdim sana.
Ametist mi istiyorsun? Kanka rüyanda görürsün ya. Oy bin beş yüz şeyi var. Al fakir sen bunu kullan kanka.
Bunun beş yüz var.
<laughs> Arkadaşlar efsane bir kazma yaptım.
Ya bir şey diyeceğim.
Ametist kazma.
Arkadaşlar ben veriyorum. O kullanıyor, eskilerini bana veriyor. Bu nasıl iş ya?
Bu nasıl iş ya bilmiyorum vallahi. Ben daha çok biliyorum demek ki. Bu da benim tecrübem oluyor. <laughs> altı yıldır boşa Minecraft oynamıyoruz fakir. Gene zombi geliyor.
Acıktım ben.
Bu zombiler var ya akıllı ha. Bak şurada lav var, lava düşmüyorlar. Ama ben atıyorum lava. <laughs> Geber lanet olası zombi.
Seni atayım mı? Atayım seni.
Fakir bir tane vursam bak.
Atayım seni ya.
O ne la? Ayakkabı çıktı. Fakir ayakkabı giy. Gel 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 ayakkabı çıktı.
Anam burada bir şeyler daha var. Dur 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 dur. Şapir hala var. Abi şu lavlara su dök artık ya.
Su bulamıyoruz ki, suyu bul. Dökeceğim. Şey yaptım, hala su bulamıyoruz. Şunu da kırayım. Allah bayağı şeyimiz oldu.
Abi şurada kesin diamond vardır. Şu lavın büyüklüğüne bak.
Bir bakayım. Bu arada gerçekten doğru söylüyor fakir ama maalesef suyumuz yok arkadaşlar. Zamanla buluruz ya. Çok da hızlı ilerlemek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş daha var ya şehir falan kuracağız.
Bir tane bulduk zaten.
Yaklaşık bir yüz iki yüz bölümü var bu modlu Minecraft'ın.
İki tane bulduk zaten biz.
Şunu da alayım. Hop.
Bu ne la? Fakir, redstone'u kırıyorsun, içinden değişik bir şey daha çıkıyor. Oy, çok değişik şey var.
Allah Allah.
Şundan bu arada bir tane daha yiyeceğim. Mavi doktor geliyor. Bunu yiyince arkadaşlar, hop bakın mavi oldum. <laughs> Blueberry etkisi var. Fakire bak, taktik yapmış. Ulan fakir.
Ya.
Ulan fakir. Geliyorum geliyorum, hadi go go go.
Arayacağım burada. Belki bulurum bazaltların altında.
İnşallah. Şunları da kıralım. Corellium. Bunlar altın da var.
Şu ileride bir şey var mı? Yok.
Altın her zaman işe yarar.
Aa, redstone'lar var. Lava düşünce sekiyorlar, yanmıyorlar lavda.
Nasıl?
Vallahi bak bak.
Dur geliyorum.
Bak sekiyorlar.
Nasıl? Oo, yanmıyor harbiden. Çok güzel.
Aa, çok iyi.
Çok güzel. Arkadaşlar dur bir tane daha kıracağım. Ben de kıracağım.
Böyle mesela bak yanmıyorlar.
Lavda yüzüyorlar.
Çok güzel.
Video başlığı çıktı. Lavda yüzen redstone'lar.
E o zaman bir şey diyeceğim. Benim diamond'ım da yanmaması lazımdı.
<laughs> Aa, harbiden redstone'lar niye yanmıyor acaba? Aa, yandı lan.
Allah Allah.
Yo, yanmıyorlar.
Aa burada şey var, şafir var, alalım.
Allah, şunları kır kır kır. Ben alacağım, ben alacağım. Ya fakir, ulan fakir. Gel gel gel.
Aa su var sanki burada.
Şuradan çıkalım.
Yok.
Şuradan çıkalım. Bu neymiş? Arkadaşlar bu arada bunlar <clears throat> benim sesim niye böyle oldu ya? Kusura bakmayın.
Aman yok ya. Silver.
Bunlar arkadaşlar madenleri aydınlatıyor gördüğünüz gibi. Ben yine bunlardan koyayım. Bu arada yavaş yavaş artık madenden çıkmanın zamanı geliyor gibi.
Bir dakika, burada bir şey buldum. Dur dur dur. Dur dur, burada bir şey var.
Şunları atayım. Bu ne ya bunlar? Bunları atıyorum.
Burada bir şey var abi.
Periyot.
Ne bu?
Geliyorum. I'm coming.
Ya yok ya. Koralyum varmış.
I'm coming for you fakir.
Şey yapacağız bak bak.
İngilizce biliyor musun?
Evet bak şimdi taktik göstereyim.
Aa, bu ne?
Suyun yoksa böyle yapacaksın. Bana bak.
Hı.
Bana bak, gel şimdi bak. Şu lav altına mı bakmak istiyorsun? Buraya koy bir tane.
Evet.
Hop. Sonra kır. Hop bak boşmuş.
Fakir sen çok zekisin biliyorsun değil mi?
He. Burada da yok.
Sence zeki... Arkadaşlar fakir zeki mi değil mi? Yorumlara yazın. Yavaştan da bu arada videonun sonuna gelelim isterseniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolar on bin like geldikten sonra her video yirmi beş dakika olacak. Söz verdiğimiz gibi. Gel kanka videoyu bitirelim. Gel la buraya.
Geliyorum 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 geliyorum.
Heh, gel buraya.
Hop ben geldim.
Diğer bölümlerde ne yapalım? Yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese kalp atmaya çalışıyorum. TikTok'tan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.
Even get to cross.